Mekan oyunlarına hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Unturned'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Berke'den selam var beyler. Hop. Dürürürüt. Tecavüzcü coşku sahnesi. Dındırıdırırın dırırın. Yok lan o şeyin de herhalde. Dındırırırın dırırın. Dındırırırın dırırın. Dındırırırın dırırın. Dındırırırın dırırın. Dındırırırın dırırın. Lan bir an zombi zannettim, Allah belanı versin bakalım. Bunu sana ödeteceğim oğlum. Tak tak tak. Al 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 al. At at, odun at bana. Odun at. Cins hareketler yapma oğlum. Ben tarla yapam diyor Beko. Daha doğrusu Berke diyor Beko. Berkant. Bekleyin siz. Zaten ben de um yazacağım. <laughs> Zaten ne bu da bekleyin diyor. Yok sen de geleyim de bir de öleyim. Şimdi Berke'yi izliyoruz. Berke tarla yapacağım dedi. De nereye gitti lan bu çocuk? Ha, buradaymış. Arkadaşlar dilerseniz sabah olunca videoyu devam ettireyim, sıkılmayın diye. Arkadaşlar sabah olmadı ama bir şey fark ettim. Gece etraf görünmüyor. Bakayım, evet görünmüyor. Yıldızları görebiliyorsunuzdur ama. Bunun bizimle bir nedeni yok. Video kalitesi. Yani video kalitesi, işte video kalitesinden ötürü ekran kapkaranlık görünüyor. Sadece yıldızları görüyorsunuzdur. Dediğim gibi beyler öyle. O yüzden sabahları çekeceğiz. Geceleri çekmeyiz. Ya da etrafı ışıklandırdıktan sonra geceleri de çekmeye başlarız inşallah. Zaten ormana gidip odun toplayacağız sabah büyük bir ihtimal. O yüzden haberiniz olsun dedim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artık etraf görünmeye başladı. Gördüğünüz gibi ev yapımına başladık. Ya şu medik lazım bana.
Ha, dur. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar etraf gri görünüyor. O da canımın olmadığından ötürü. Neyse bir yere gidiyoruz bakalım Berkant'la. Tipe bak amına koydum. Tip. Kardeşim, kardeşim. Hadi indir abi. Abi nereye götürüyorsun beni ya? Kaçırıyor mu lan beni? <laughs> Kaçırıyor mu lan beni? Şerefsiz. Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Nereye gittiğimizi gördükten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yemek bulmaya geldik. Şurada zombileri indirdik ve bir lamba buldum. Şuradan bir su alayım en iyisi ben. Çünkü susuzum ve açım zaten. Ama açlığı bir şekilde gidereyim. Gidebilirim yani. Oo, su var mı zaten? Hop bir daha doldur. Doldur. Materyal nerede abi? Nasıl yapıyorduk lan bunu? Berke çıktı oyundan. İşi çıkmış. Berkant'la devam ediyoruz. Ya Beko abi neredesin ya? Oo. Ne lan bu böyle? Çikolata değil değil mi? Abi ya. Küçücük yerde birbirimizi bulamıyoruz Berkant'la.
Berkant da çıkacak da biz size devam edeceğiz arkadaşlar. O konuda bir sıkıntımız olmasın da bu ne ya? Ya bunu atalım gitsin. Neyse Berkant da çıktı. Biz devam ediyoruz yine. Abi işte burası boş. Alsana şunu. Ya neyse onu boş ver. Şuradan fazlalıkları atalım. Şunu kafamıza giyelim belki. Kafamıza mı? Vücudumuza mı? Her neremizdeyse. Şunu da pantolonumuzu altımıza çekelim beyler. Devam edelim tek başımıza. Yarına zaten arkadaşlar gelir. Yarına devam ederiz. Çünkü işlere çıkmış. İkisi de kardeş olduğundan ikisinin de aynı anda çıktı. Yani nasıl aynı anda çıkıyor falan diye mal mal şeyler yapmayın. Neyse ben bir şeyler yapmaya çalışacağım artık. Şuradan arabaya atlayalım da biz gidelim ya. Açım zaten. Yemek var mı? Diye bakıyorum. Box ne lan? Vitamin var. O vitamin içebiliyor muyum? Bir daha iç. Bir daha iç. Hop. Bir daha iç. Hop. Biraz üstüne bırak bir daha. Tamam. Şimdi sonra ne yapabilirim? Pink ne bileyim ne bir şey diyor. Üste üste çıkalım. Çikolata var mı? Evet, bir tane çikolatamız var. O birazcık atıştırır yine. Şu araba, şu bizim arabaydı değil mi? Geri geri çıkalım. Geri kendi yerimize gidelim. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş.
Söz verdiğim gibi arkadaşlar ben çekeceğim. Daha tek başıma olsam bile çekerim. Şu ezelim mi? Hop. Şimdi dur. Bizim yer nereydi ki? Şu taraf mıydı? Ya Berkant da geldi ve attı beni buraya. Yok, bu taraftan gelmiştik. Lan burası bizim yer değil. Kesin yanlış geldik. Oh, oha şehre gelmişim. Dön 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 dön. Dön abi, dön dön dön. Bu taraftanmış demek ki. Şöyle gideceğiz. Ya abi en kötü yere attı gitti beni ya. Şöyle gitsek. Biz sizinle yapına başlarız. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Da yeri bulabilirsek ya, inşallah bulabiliriz. Şura mıydı ki? Evet evet. Bulduk. Ya hem açım hem şeyim, benim bir şeyler bulmam lazım. Tut. Arabayı şuradan geçirelim. Burayı da değil mi lan, eminiz. Arabam buradan geçer mi? Geçmezmiş. Neyse arabayı şuraya atalım. Bir şey olmaz. Dur şuradan elime yine de bir şey alayım da. Hadi neyse şuna vururum ağızlarına. Ya ama buraydı herhalde. Abi zombi olmadığına göre buranın olması lazım. Büyük bir ihtimal yok. Bura evet.
Aha çikolata olsun lütfen. Değil ama ya. Başka bir şey. De ne bu? Bak stok. Şuradan bir su doldursak. Şunu da doldur. İç abi. Yalnız açlıktan gebereceğiz ya. Bu değil, açlıktan gebereceğiz. Gidip yemek bulmam lazım da. Kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Dilerseniz burada videomuzu sonlandıralım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.